Yedinci sorumla devam ediyorum. Buna göre H bir, H iki, H üç arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yoğunluklar sıralaması da verilmiş. En yoğun gliserin, en az yoğun zeytinyağı. Şekildeki özdeş boş kaplara sırasıyla su, gliserin ve zeytinyağı yazıyorum. Su, gliserin ve zeytinyağı şeklinde e, koyularak kap tavanlarında eşit sıvı basıncı oluşturulmak isteniyor. Arkadaşlar eşit sıvı basıncı olması için ne olması lazım? Yoğunluğu büyük olanın daha az yükseklikte, yoğunluğu küçük olanın daha çok yükseklikte olması gerekiyor. En az yoğunluğu olan zeytinyağı olduğu için H üç en büyük olmalıdır. Adana ve Denizli seçeneklerimiz uçtu. Ne kaldı elimde? En büyük hangisiymiş arkadaşlar? Gliserin. Bakın burada veriyor. Gliserin en küçük, yani H iki de en küçük olmalıymış. O zaman cevabım ne oldu arkadaşlar? Ceyhan seçeneği oldu.